Evet arkadaşlar, bugün sizinle Kulüpler Dünya Kupası kartı açıyoruz. Bu serinin devamı için abone olup like atmayı unutmayın. Şimdi kartı açıyoruz. Direkt kutu olarak aldım. Şimdi böyle bir tane ve çıkan ilk Bellingham, Mbappe, Vinicius Junior ve milli yıldızımız Kenan Yıldız geliyor. Sonra da Joao ne? Joao Cancelo. Bunlar hologramlı kartlar. Kenan Yıldız'ın çıkması epey bir beni şaşırttı. Daha paketi açmadım aslında. Şimdi paketler geldi. Böyle paketler var. Dört tane paket. Şimdi açıyorum. İçinden altı kart çıkıyor. Futbolcu kartı çıkacak. Çünkü öyle yazıyor. Ve kim çıktı? Sekine çıkıyor. Ruben Neves, Rodrigo De Paul, boş bir kart. Francesco Cancelo, Gerard Garcia, Ederson. İkinci karta geçiyorum. Oylan bir Maniçkum, Jamal Musiala, yine boş boş bir kart. Thomas Belmonte, Mastan Tuono, Conor Gallagher, Esta, Estevao ve üçüncü kart bir sonraki son kart olacak. Ben gördüm ama şimdi siz görmediniz. Güzel bir oyuncu. Philip Foden.
Levi Colwill boş bir kart. Sonra Matislakava, Monias Maikeo, İsrailli biri, Jamal Musiala. İkinci kere çıktı. İsrailliyi söylemedim çünkü sevmiyoruz. Şimdi son paketi açıyorum. Al-Ahli'den El Soy Soyla boş bir kart. Barcola, Ma Hamza Sakhi, Mateo Kovacic, Rodrigo, Koldi Koulibaly. Evet arkadaşlar, bu videonun da sonuna geldik. Dediğim gibi abone olup like atmayı unutmayın.